Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere akıl ve zeka oyunlarımızdan Pentomino oyununu anlatacağım. Pentomino oyunumuz dikkat ve geometriksel algı gelişimi sağlayan bir oyun. Oyunumuzda 12 adet 5 parçalı geometrik şekillerimiz ve bir adet de 90 sayfalık kitapçığımız mevcuttur. Oyunumuzun amacı kitapçıkta size verilen şekli aşağıda belirtilen parçalarla oluşturmaya çalışmaktır. Oyunda 3 farklı yöntemle kitapçıktaki şekli oluşturabileceğimizi bize gösteriyor yönerge olarak. Bir numaralı şekli denemeye çalışalım. Evet, bir tane T şeklimiz var. Bir tane de bu şeklimiz var. Şimdi bunu farklı şekillerde yerleştirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde koyarsam olmuyor. Evet, bunu bu tarafa alırsam hiç boşluk kalmıyor. Evet, bu şekli de şöyle deneyerek, çevirerek koyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şeklimizi hiç taşırmadan, hiç boşluk kalmadan yerleştirmiş oluyoruz. Şimdi 2 numaralı şeklimize bakalım. Evet, buradaki iki parçayla yine bu şekli oluşturabileceğimi söylüyor bana. Şekillerimi aldım. Evet, bunu bu şekilde, bunu da bu şekilde koyarak yine şeklimizi tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar, böylelikle çocuklarımız bir problemin farklı çözüm yolları olabileceğini de öğrenmiş oluyorlar. Bu şekilde ilerliyor. Zorluk derecesine göre ileriki seviyeler daha zor ve ileriki seviyelerde daha fazla parçalar geliyor. Mesela bu şekillerimiz 4 parçadan oluşuyor. Bu şekillerimiz 5 parça, 7 parça. Bu şekilde ilerliyor. 9 parçaya kadar, 12 parçaya kadar şekillerimiz ilerliyor. Kitapçığın en sonunda çözümlerin nasıl yapılacağı da mevcut. Bir de kitapçığın en sonunda şu şekilde figür küçültülmüştür diye bir yazı var. Arkadaşlar bunu 12 parçayla yapmaya çalışıyorsunuz. Kitapçığın üstünde değil de zeminde bir yerde daha geniş, daha büyük bir şekilde yapmaya çalışıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle akıl ve zeka oyunlarımızdan Pentomino oyununu paylaştık. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.